Bugün günlerden sen, bu senin hikayen. Dilediğin gibi yazdın, çizdin, başrollerde sen. Güneş sana doğdu, gece sana oldu. Ay gün yıl sadece yalnız bir gün sen oldu. Ne güzel işte bir yıl daha almışsın. En güzel çağına daha yeni basmışsın. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sen baharsın, sen hayatsın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sen hayatsın, sen baharsın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Mutlu yıllar sana.
Evet, bugün günlerden tatlı sohbet ailemizin olmazsa olmazı en cadımız Mine'miz. Üzüntülerini bir kenara bırakacağın, mutlulukları ve sevinçleri her dakika yanında olup seni yalnız bırakmayacak bir yıl diliyorum. Umarım önümüzdeki 365 gün boyunca yüzün güler ve hayatında neşe, sağlık hiç eksik olmaz. Doğum günün kutlu olsun canım. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Nice mutlu bizli yıllara diyorum. Adam ve ben eski yaşını şutluyor, yeni yaşını kutluyoruz. Allah'ım tüm sevdiklerinle musmutlu bir ömür nasip etsin inşallah. Seni çok seviyoruz.